Paddock'ta Ferrari ile FIFA arasındaki ilişkilerin giderek daha fazla gerildiğine dair giderek artan bir söylenti dolaşıyor. Ve bu durum Ferrari SF25'in tüm sezonunu büyük ölçüde etkilemiş olabilir. Ancak ne hakkında konuştuğumuzu ayrıntılı olarak anlamak için Ferrari'nin 2025 yılında hiçbir yarış kazanmadığı önemli bir noktadan başlamamız gerekiyor. Ve kesinlikle araç çalışmadı. Pistte hatalar oldu. Stratejiler çok tutucuydu. Fakat federasyon da kendi payını koydu. Bugünkü videoda nedenini, FIFA'nın nerede müdahale ettiğini, Ferrari'nin pist ekibinin neden risk altında olduğunu ve bazı üyelerin Maranello'yu terk edebileceğini, Patrese'nin Hamilton hakkında yaptığı açıklamaları göreceğiz, Leclerc'i, Sainz'i konuşacağız fakat özellikle Red Bull'un neden 2025 yılında arabayı geliştirmeye devam ettiğini anlamamız gerekiyor. Oysa herkes zaten 2026'yı düşünüyor. Başlamadan önce lütfen destek için bir beğeni bırakın ve şimdi her şeyi ayrıntılı olarak inceleyelim. Paddock'ta FIFA ile huzurlu olmayan ilişkiler olduğu fısıldanıyor. Ve tam da bu, Ferrari'yi aerodinamik gelişimden yarış stratejilerine kadar her alanda ultra tutucu bir yaklaşım benimsemeye itmiş olabilir. Pratikte tekrar soruşturma altında kalma korkusu Maranello mühendislerini teknik agresifliği frenlemeye ve her zaman daha güvenli yolu aramaya yönlendirmiş olabilir. Ve bu Formula 1'de birinci olmak ile üçüncü olmak arasında fark yaratabilir. Ve aslında sezona baktığımızda Çin Grand Prix'inden başlayarak Ferrari'nin çarpıcı bir çift diskalifiye yaşadığı kırmızı üzerindeki FIA kontrolleri çok fazla oldu. Leclerc aracın düşük ağırlığı nedeniyle, Hamilton ise fazla plank tüketimi nedeniyle, yani taban altındaki tahta nedeniyle diskalifiye oldu. İki olay iz bıraktı ama orada bitmedi. Yıl boyunca FIA komiserleri SF25'i defalarca mercek altına aldı. Japonya'da pit stop ekipmanlarını ve prosedürlerini kontrol ettiler. Kanada'da Leclerc'in tek kişilik aracındaki benzin pompasını kontrol ettiler. Macaristan'da her zaman 16 numaralı araçta lastik basıncının gerçek zamanlı izleme sistemi analiz edildi. Ve Barcelona'da hepsinden daha uzun süren kontrol. Ferrari'nin ön kanatları üzerinde 40 dakikalık analiz. Geçen Grand Prix'de Singapur'da Mercedes'in çok esnek kanatlar tanıttığını gördüğümüzde bu kadar sıkı bir kontrol olmadı. O halde Ferrari'ye karşı bir takıntı olduğunu söyleyebilir miyiz? Bilmiyoruz. Ama böyle sürekli bir kontrol seviyesinin takım içinde bir gerginlik ortamı yarattığı açık. Teknisyenler her yenilik getirmeyi düşündüklerinde bunun inceleneceğini, ölçüleceğini ve belki de itiraz edileceğini biliyorlar. Ve gözlendiğini hissedersen sınırları zorlamak zordur. İşte Ferrari sezonunun gerçek düğümü bu. Huzurun eksikliği. Dışarıdan baskı altında hisseden bir takım risk alamaz. Formula 1'de bunu biliyoruz. Risk almayan geride kalır. SF25'in gelişimi bu yüzden neredeyse savunmacı bir felsefeyi takip etti ve bu araç potansiyelini sınırladı. Temelde sezon başındaki bazı tartışmaların ardından uygulanan yeni FIA direktifleri ve teknik kontrol kriterleriyle ilgili anlaşmazlıklar da olabilir. Maranello'da diğer takımlardan daha fazla mikroskop altında olduklarına dair bir his var ve bunun mühendislerin teknik özgürlüğü üzerinde bir etkisi olduğu hissediliyor.
Hassas bir konu çünkü Ferrari gibi tarihi bir takım ile federasyon arasındaki ilişki bozulursa etkisi tüm paddock'a yansır. Bir şüphe, fazla bir kelime, ekstra bir kontrol yeterlidir ve karşılıklı güvensizlik ortamı oluşur. Şimdilik Maranello'dan ne doğrulama ne de yalanlama geldi. Ancak Ferrari'nin karmaşık bir denge arayışında olduğu hissediliyor. Kendini ortaya koymadan ilerlemek, yeni itirazlar yaratmadan gelişmek ve belki de bu, 2025 yılında kırmızının neden kazanmaktan çok hata yapmaktan endişe ettiğini açıklayan ultra tutucu zihniyet. Sorun ne? Formula 1'de kaybetmemek için oynayan sonunda gerçekten kaybeder. Ve modern Ferrari'nin hikayesi sürekli bir kovalamacadır. 2020'den bugüne kadar Maranello bir çözüm bulmuş gibi göründüğünde her zaman bir şeyler yanlış gidiyor ve özellikle federasyon bir şeyleri değiştiriyor. Bir direktif, kapalı bir gri alan, iptal edilen bir sınır fikri ve böylece her yıl kırmızı yine kovalamak zorunda kalıyor. Son örnek frenler 2024 ve 2025'te kronik bir zayıf nokta haline geldiler. Ama aslında bu çok daha derin bir sorunun sadece buzdağının ucu. Regülasyon sınırlarına kadar itilen aşırı performans arayışı. Ve her şey Şubat 2020'de de Barcelona testlerinden birkaç gün sonra başladı. F1000 ikna edici değil ve Ferrari'deki yüzler gergin. Araç yavaş görünüyor, özellikle düz yolda. Ve kamyonlar Montmelo'yu terk ederken FIA'nın web sitesinde ani bir duyuru belirdi. 2019 güç ünitesi hakkında Ferrari ile gizli anlaşma. O günden itibaren hiç kimse o gizli anlaşmanın içinde gerçekten ne olduğunu bilmedi. Ama pistteki sonuçlar kendi başına konuştu. Ferrari 2019'da düz yolda bir füze gibi iken aniden paddock'un en yavaş araçlarından biri haline geldi. F1000 ve SF21 belirgin bir güç düşüşü gösteriyor. Bu da Maranello'nun temel bir şeyden vazgeçmek zorunda kaldığını düşündürüyor. Sadece bir avantaj değil, aynı zamanda kendi performanslarının yapısal bir parçası. Hatta anlaşmanın cezalandırıcı olduğunu düşünenler var. Her durumda o andan itibaren Ferrari kendini yeniden inşa etmeye, uyarlamaya zorlanmış buluyor. Motor rekabetçiliğini sıfırdan. 2022'de TD39 geldi. Ani çöküş ve başlangıçta F175 bize hayal kurdurdu. Leclerc Bahreyn'de, Avustralya'da hakim oldu. Vasseur henüz orada değildi ve kırmızı Red Bull seviyesine geri dönmüş gibiydi. Sonra sezon ortasında resmi olarak porpoising'e adanmış olan bu TD039 teknik direktifiyle her şey değişti. Ama aslında aracın altındaki plankın esnekliğini kapatan başka bir gri alanı kapatıyor. Ve asimetrik frenler gizemiyle 2024'e ulaşıyoruz. Burada Leclerc Bahreyn'de hızlı ama bir şeyler yolunda gitmiyor. Aslında takım radyosunda anormal bir sorun ortaya çıkıyor. Ön frenlerde sıcaklık farklılıkları var, direksiyon bir tarafa çekiyor, araç frenlemelerde dengesiz. Birkaç ay sonra FIA herhangi bir asimetrik frenleme sistemi üretebilecek herhangi bir sistemi yasakladığını açıklıyor. Resmi olarak genel bir uyarı, gayri resmi olarak Red Bull'a ve ayrıca Bahreyn durumu ile Ferrari'ye bir mesaj elbette. Oradan itibaren Ferrari daha sık Lift and Coast kullanmaya başlıyor. 2025 İspanya GP'sinde FIA Leclerc'in aracını fren yönetiminin arkasında yaratıcı bir sistem olup olmadığını kontrol etmek için denetliyor. Yani kırmızının topuğundaki aşil tendonu son iki sezondur frenlerdir ve Hamilton aynı şekilde takıma gelir gelmez hemen şikayet etti. Yani 2019'un gizli motorundan TD39'a ve 2025 plank frenlerine kadar açık bir bağlantı var. Ferrari gri alanlara ve federasyona çok fazla bağımlı.
Red Bull, bir kaldıraç veya düzenleyici bir açıklık kaybettiğinde rekabetçi kalır. Mercedes, DAS çıkarıldıktan sonra kazanmaya devam ediyor. McLaren, termal tekerlekler konusunu kapattı ve hızlı kalmaya devam ediyor. Ferrari ise çöküyor. Çünkü her direktif bir kapıyı kapattığında Maranello kendisini temelsiz buluyor. Ve bu gerçek zayıf nokta. Sağlam bir teknik temel inşa etmek yerine ayakta kalmak için düzenleyici kestirme yolları takip etmek. Hemen kazanma zorunluluğunun sürekli baskısının bir yaklaşımı. Ve böylece Ferrari takım olarak ve teknik yapı olarak organik olarak büyümek yerine düzenlemelerin sınırında yaşamaya devam ediyor. Ve şu anda Togninalli'nin yaşadığı baskıya da dikkat edin. Çünkü SF25 ikna etmeye devam etmezken Togninalli'nin pist grubu sorgulanıyor. Aslında perde arkasında hava ağırlaştı. Vasseur ve bazı kilit adamlar arasındaki gerginlik artıyor. Hamilton ise takımın yarış hafta sonları boyunca nasıl çalıştığına dair oldukça doğrudan gözlemler içeren yeni bir iç belge göndermiş olmalı. Frederic Vasseur'un teyidinden sonra sezon başındaki huzur çok kısa sürdü. Bugün Maranello'da sürtüşmeler, ayrılmaya hazır mühendisler ve açık bir yön bulamayan bir takım konuşuluyor. Singapur'da kriz fotoğrafı net bir şekilde ortaya çıktı. Cuma günü rekabetçi görünen bir araç ancak cumartesi ve pazar ışıklar yandığında tamamen ritim ve tutarlılık kaybediyor. Çok fazla tekrar eden bir senaryo, iyi uzun sürüşler, artan güven ve sonra düşüş. Doğru pencereye yerleştirilmesi zor bir aracın klasik problemi ve koordineli bir şekilde tepki veremeyen bir grup. Ve tam da bu Togninalli'nin pist operasyonunun sorumlusu olan ekibine dikkati çekti. İç kaynaklara göre Togninalli'nin pozisyonu artık o kadar sağlam değil. Sorun sadece teknik değil, aynı zamanda metodik. Gözden geçirilmesi gereken prosedürler, iyileştirilmesi gereken iletişim ve kim neyi ne zaman karar veriyor konusunda komuta zincirinde çok fazla karışıklık. Bu bağlamda Lewis Hamilton'ın hamlesi de yer alıyor. 7 kez dünya şampiyonu olan Hamilton, Monza ve Singapur'daki zorlu hafta sonlarının ardından Ferrari'nin üst düzey yöneticilerine strateji, süreçler ve serbest antrenmanların yönetimine dair doğrudan gözlemler içeren gizli bir rapor göndermiş olmalı. Özetle, Hamilton takımın etrafında nasıl çalıştığı konusunda daha fazla söz sahibi olmak istiyor ancak her şeyi sık sık yavaşlatan bir iç bürokrasiyle karşılaşıyor. Ve bu, Mercedes ve Red Bull'un güçlü bir şekilde baskı yaptığı bir aşama ve bu büyük bir sorun. Görünüşe göre pist grubundaki birkaç mühendis Maranello'yu terk etmeyi değerlendiriyor. Diğerleri ise Vasseur tarafından zaten temasa geçilmiş olup 2026 için teknik alanı güçlendirmek üzere kısa sürede katılmaları gerekiyor. Fransız kendi açısından yeni komuta zincirini zaten belirledi ancak hava gergin kalıyor. Her karar bir kriz veya devrim işareti olarak okunuyor. Ve gerçek şu ki Ferrari kırılgan bir kimlik aşamasından geçiyor. Adı değiştirmek veya başka takımlardan birkaç teknisyen geri getirmek yeterli değil. Şu anda görünmeyen benzersiz ve paylaşılan bir vizyon gerekiyor. Ve sezonda ilerledikçe daha fazla kişi başlangıçta Ferrari'yi zafere taşıyacak lider gibi görünen Vasseur'e olan güvenini kaybediyor ve bugüne kadar eski pilotların ve gazetecilerin çeşitli kamuoyu açıklamaları tarafından giderek daha fazla hedef alınıyor. Diyelim ki şu anda Ferrari'nin yaşadığı krizin hedefi haline geldi. 1978'de dünya şampiyonu olan Mario Andretti kendi görüşünü söylüyor. Frederic Vasseur'e olan güvenini kaybedip kaybetmediği sorusuna kuru ve soğuk bir evet ile cevap verdi. Tek bir kelime ama bir depremi tetiklemek için yeterli.
Çünkü Andretti sadece Formula 1 efsanesi değil, aynı zamanda Cadillac Formula 1'in yönetim kurulunun bir üyesi, 2026'da resmi olarak Dünya Şampiyonası'na girecek olan takım ve en azından ilk yıllarda Ferrari motorlarıyla yarışacak. Yakın zamanda imzalanan stratejik bir ittifak, şu anda Maranello yönetimine olan güvenin çatlağıyla başlama riski taşıyor. Vasseur, kısa bir süre önce çok yıllık bir sözleşme imzaladı. Sezon başındaki onu belirsizlikte gösteren söylentileri susturmayı başardı. Ancak 2025 performansları tüm tartışmaları yeniden açtı. Aslında 2024'te sağlam bir McLaren'e karşı Dünya Markalar Şampiyonası için son yarışa kadar mücadele ettikten sonra 2025'te hiç galibiyet görmedik. Üst üste 5 yarışta podyum bile yoktu ve McLaren'dan giderek artan bir fark gördük ki onlar Dünya Markalar Şampiyonası'nı 6 yarış önceden tamamladılar. Cadillac'ın üst düzey yöneticilerinden biri daha yarış öncesinde Ferrari takım patronuna güvenmediğini alenen belirtirse paddock'a ulaşan mesaj yıkıcı olur. Ancak Andretti bir şeyi netleştirmek istedi. Güvensizliği Vasseur'e yönelik, Ferrari'ye değil. Aslında dedi ki Ferrari Ferrari'dir ve er ya da geç dönecektir. Her zaman. Andretti'nin karşılaştığı sorun takım içinde liderlik olmamasıdır. Bugün Ferrari'nin lideri yok, yönlendireni yok ve özellikle de ruhu yok. Tüm duyurular ve vaatlere rağmen bu Ferrari tek bir yarış bile kazanmadı. Ve bugün Ferrari Dünya Markalar Şampiyonası'nda 3. Mercedes'ten 27 puan geride ki hatırlatalım, Mercedes yılın başında ana takımında yeni başlayan bir pilotla, yani Kimi Antonelli ile yola çıktı. Ve buna rağmen Mercedes son yılların en kötü sezonlarından birinde Ferrari'nin önünde. Ve Cadillac ile olan ittifak Ferrari için büyük bir avantaj çünkü Ferrari'nin 2026'nın yeni motorlarını sadece resmi Ferrari'de değil, diğer araçlarda da test etmesine olanak tanıyor. Bu, Ferrari'nin geçmiş yıllarda Haas ve Sauber ile sahip olduğu aynı avantajdır. Sorun şu ki, eğer müşteri takımınız bile takım yönetimine güvenmiyorsa, o zaman büyük bir temel sorun vardır ve bu, Ferrari'nin iç istikrarına yardımcı olmaz. Andretti, Vasseur'un yönetimini eleştirirken, diğer yandan Patrese, Lewis Hamilton'a 8. Dünya Şampiyonluğunu kazanabileceği bir sınır koyuyor. Aslında Riccardo Patrese'ye göre Hamilton'un bunu başarmak için hala 2 yılı var. Singapur Grand Prix'sinden sonra Hamilton düşündüren bir istatistiği eşitledi. Maranello'ya geldiğinden beri 18 yarış podyumsuz. Aynı sayıda yarışta Didier Pironi ile eşit durumda olan ağır bir istatistik. O da o zamanlar susuz kalmıştı. Elbette Hamilton yeteneğini ve 7 kez dünya şampiyonu olma özelliğini gösterdi. Çin'de bir pole sprint kazandı, Çin'deki sprint race'i kazandı ve Miami Sprint Race'inde üçüncülük elde etti. Ve Patrese şöyle açıkladı. Lewis istediği her şeyi yapabilir ama kariyerini iyi sonuçlarla ve belki de 8. şampiyonlukla tamamlamak isteyeceğine inanıyorum. Önümüzdeki yıl yeni araçla hala mücadele edebilir. Sonra eğer hedeflerine ulaşamazsa muhtemelen veda edecektir. Gerçekten umarım deneyimiyle takımı içeriden daha iyi nasıl organize edileceğine dair iyi tavsiyeler verebilir. Eğer Hamilton'un şu anki durumu 2 yıl içinde kazanmak ve Ferrari'yi zafere geri girmek zorunda olduğu için belirsizse, Leclerc kırmızının geleceğine inanıyor ve kendisine verilen adı, yani kaderi olanı reddetmedi. Aslında şöyle açıkladı.
İnsanların bana böyle seslenmesi hoşuma gidiyor. Ama sabahları uyanıp düşündüğüm bir şey değil. Ah, ben seçilmiş kişiyim. Bunu bir baskı olarak hissetmiyorum. Bana böyle denmesi de denmemesi de hoşuma gidiyor. Hedefim ise her zaman aynı. Ferrari'yi zirveye geri döndürmek ve bunu başarmak için elimden geleni yapacağım. Gerçekten istediğim şey pişmanlık duymamak. Geri dönüp baktığımda bu hedefe ulaşmak için kesinlikle her şeyi yaptığımı bilmek istiyorum. Her şeyi kontrol edemem ama bana bağlı olan her şey için daima maksimum çabayı göstereceğim. Ve Sainz da Charles Leclerc'i destekleyerek tek turda en hızlı pilotun Charles olduğunu söyledi. Charles ve Lando Norris arasında bir mücadele olurdu. Yarışta ise en güçlü Max Verstappen olmaya devam ediyor. Bu Carlos Sainz'in fikri ve 165 büyük ödülde Charles Leclerc sık sık kağıt üzerinde ilk sıra bile olmayan araçlarla 27 pole pozisyonu kazandı. Onu Alonso, Button gibi birçok dünya şampiyonunun önüne koyan ve sıralamada ne kadar yıkıcı olduğunu doğrulayan bir istatistik. Ve Sainz'e göre o seviyeye turda yaklaşabilecek tek kişi Lando Norris. Ve Sainz'e göre yarışta en iyi olan hala Max Verstappen ki o lastik yönetiminde, yarış temposunu okumada ve herhangi bir koşula uyum sağlama yeteneğinde mutlak referans noktasıdır. Ve Red Bull'dan bahsederken esnek kanatları konusuna bakmalıyız ve Milton Keynes takımının 2026'ya yönelik güncellemeye devam etme kararı. Aslında 2025 aracını gelecek yıl için prototip olarak alıyorlar. Marina Bay hafta sonu boyunca onboard görüntüler sıra dışı bir şeyi ortaya çıkardı. Mercedes yeni bir ön kanat tanıttı ve kanatçıkların esnekliği açıkça görünüyordu. Olmaması gereken bir esneklik ama teknik olarak yönetmelik sınırları içinde. Aslında kanadın iç yapısı tamamen yeniden tasarlandı. Brackley takımı aylarca karbon fiber malzemeler üzerinde çalışarak FIA'nın statik testlerini geçerken daha üstün bir esneklik elde etti. Pratikte kanat hareket halinde eğiliyor ama resmi parametreleri ihlal edecek kadar değil. Sonuç olarak Mercedes 2023 teknik direktifi ile kaybedilen performansın bir kısmını geri kazanmayı başardı. Tesadüfen Mercedes'in zafere dönüşüyle çakışan bir teknik dahilik hamlesi. Ve Red Bull boş durmuyor. Aslında Red Bull ön aerodinamiği geliştirmeye devam ediyor ve Milton Keynes'e 6'dan fazla farklı ön kanat konfigürasyonu getirdiler. Singapur'da RB21 aşırı savrulmayı ciddi şekilde azalttı ve kanatçık destekleri daha dışa doğru yeniden konumlandırıldı. Kontrollü bir mikro esneklik ile. Ama neden FIA müdahale etmiyor? Araçlar yönetmelikte öngörülen testlere uyduğu sürece federasyonun müdahale etmek için somut temelleri yoktur. Bu yüzden paddock'ta birçok kişi açıkça 2025'in aerodinamik mücadelesinin mikro esnemelerle kazanılacağını söylüyor. Eğilmeler. Kanadı doğru noktada çalıştırabilen kişi yük kazanır ve sürükleme kaybetmez. Onlarda dünya şampiyonluklarının saniyenin onda biriyle kazanıldığı bir şampiyonada birkaç milimetrelik bir eğilme bile fark yaratabilir. Pierre Vache'nin de doğruladığı gibi Red Bull aynı şekilde arabayı güncellemeye devam edecek. Yakında daha fazla yenilik geliyor. Ancak bir sonraki Grand Prix'de değil, biraz sonra. Üretici sıralaması hala açık ve bizim için çok önemli. Ancak genel olarak takımın felsefesi açık. Hiçbir fırsatı asla kaçırmayız. Gerçekten de şu anda Red Bull Üreticiler Dünya Şampiyonası'nda 3. Ferrari'den 8 puan ve Mercedes'ten 35 puan geride. Ve tabii ki Red Bull takımlar arasında ikinci sıraya yerleşmeyi hedefliyor. Bu da prestij puanları ve önemli bir bonus getirecektir. Kısacası Red Bull 2025'te yatırım yaparak 2026'da hükmetmeyi hedefliyor. Bu, Milton Keynes takımının stratejisidir. Aslında son aylarda birçok takım 2026 için bütçeyi ve rüzgar tüneli saatlerini artırmak adına güncellemeleri azalttı. Ancak Red Bull değil. Laurent Mekies bunu Monza'dan sonra söyledi. Bu yılki projeyi sınırlayan şeyin ne olduğunu anlamak için bazı riskler aldık ve bu veriler 2026 aracının temelini oluşturacak daha doğru simülasyon modelleri inşa etmeye yardımcı olacak. Bu yüzden Red Bull gerçekliği yorumlayan sanal modellerini güncelleyip yatırım yapıyor. Görünmez bir iş ama şampiyonluklar burada kazanılır. Çünkü tasarımın %90'ı sanal ortamlarda CFD, dinamik simülasyonlar ve dijital rüzgar tünelleri ile gerçekleşiyor. Juan Pablo Montoya da Mercedes ve Red Bull'un durumu hakkında görüşlerini belirtti ve şöyle dedi. Böyle bir Russell ile Mercedes'in Verstappen'e ihtiyacı yok. Toto'nun ne düşündüğünü bilmiyorum ama George Max'e ihtiyaçları olmadığını gösteriyor. Montoya bunu söyledi. Russell gelecekte Verstappen kadar güçlü olabilir. Bu yıl teoride öne çıkma yeteneğine sahip olmayan bir arabayla iki yarış kazandı. Kısacası Montoya'ya göre gelecekte Mercedes için George Russell var. Bu yazdan farklı olarak Toto Wolff Max Verstappen'i Mercedes'e getirmeye ikna etmeye çalıştığı zamanlarda Mercedes'in şu anki tutumu açık. Mevcut sürücü çiftini tutmak istiyorlar. Çünkü Russell Mercedes'te lider kişi olmaya devam ediyor. Gerçek bir ilk pilot. Kimi Antonelli ise takımın geleceğini temsil ediyor. Hala önünde uzun bir yol var, büyüyüp deneyim kazanmalı ama zaten birçok kez kanıtlanmış olağanüstü bir yetenek. Ve Sainz 2026 Mercedes motoru hakkında görüşlerini belirtti. Gerçekten de kendisi 2025 için Williams'ı seçtiğini esas olarak 2026 Mercedes motoru nedeniyle söyledi. Şöyle dedi: Mercedes motoruna çok güveniyorum. 2026 düzenleme değişikliği öncesi Williams'ı seçmemin ana nedenlerinden biri. 2014'te Mercedes'in motoruyla nasıl hakim olduğunu hatırlıyoruz ve herkes Mercedes'in gelecek yıl en iyi motora sahip olacağını söylüyor. Ancak Sainz sadece motorun yeterli olmadığını biliyor. Motor önemli ama aynı zamanda rekabetçi bir şasi de gerekiyor. Mercedes motorlu 4 takım olacak. Mercedes, McLaren, Alpine ve Williams ve iki tanesi, özellikle McLaren çok önde. Bu yüzden öne çıkmak için her şeyi mükemmel yapmalıyız. Williams, üreticiler sıralamasında 9. sıradan 5. sıraya yükseldi. Formula 1'de bir yılda 4 pozisyon kazanmak işleri doğru yaptığını gösterir. Bu nedenle Williams'ın 2026'da hangi ileri adımı atacağını göreceğiz. Ancak Carlos Sainz'in bu seçimi kesinlikle ileri görüşlü görünüyor. Videoda ele aldığımız tüm konular hakkında yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. FIA'nın Ferrari'ye karşı tutumu, bazı mühendislerin Maranello pist grubundan ayrılması ve tabii ki Riccardo Patrese, Leclerc, Sainz'ın açıklamaları ve Red Bull ve Mercedes'in mevcut durumu. Her zamanki gibi beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve kanaldaki hiçbir videoyu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Burada Rasta'dan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.